Hepinize merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı Aralık Bedelli Celbi kaç gün? Bu soruyu bize çok fazla arkadaş soruyor. Bunu şimdi size detaylı bir video ile anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, e, kaç gün askerde bulunacağınızı, bizzat kışlada bulunacağınızı öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi, e, bunun detaylarına geçmeden önce askeri malzemeci nokta com nokta tr bizim internet sitemiz. Burada, e, setlerimiz var, hazır setlerimiz. Oradan da alışveriş yapabilirsiniz. Ya da tek tek kendi setinizi oluşturarak da alışveriş yapabilirsiniz. Bunun duyurusunu yaptıktan sonra bilgilendirmeye geçelim. Bedelli askerlik kaç gündür? Arkadaşlar bedelli askerlik süresi bir aydır. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun madde dokuzunda bu yazar arkadaşlar. Bir ay süreye gittiğiniz ayın kaç gün çektiğine göre otuz veya otuz bir gün olarak hesaplamanız gerekir. Şimdi bunun daha detayına gireceğim yavaş yavaş. Ee, anlamadığınız yerleri ileride anlayacaksınız. Ee, bu otuz ya da otuz bir günlük süreden yol süresini bir veya iki gün, bunun neden bir veya iki gün olduğundan da bahsedeceğim. Bir gün kanuni izninizi, bir gün yemin töreni gününüzü idari izin süresi olarak düşerseniz birlikte bulundu, bulunacağınız süreyi kabaca, e, bulursunuz. Şimdi şöyle bir, e, Asal Başkanlığı'nın sitesinde, resmi sitesinde şu şekilde bir takvim yayınlandı. Bunu birçoğunuz zaten görmüşsünüzdür. Burada, e, bizi şu anda Aralık celbi için ilgilendiren on birinci sıradaki Aralık iki bin yirmi dört yazan celp dönemi ilgilendiriyor. Burada bir sevk tarihi var, bir yemin töreni var, bir terhis tarihi var. Bunlar ne anlama geliyor, ne işe yarıyor? Hepsini tek tek anlatacağım. Ama şu anda buradaki, e, bir tarihlere kabaca bakın. E, birazdan detayından bahsedeceğim. Şu altta bir açıklama kısmı var. Bunu da okursanız kabaca bazı şeylerle ilgili aklınızdaki bazı sorulara da burada cevap bulabilirsiniz. E, bunları zaten birazdan anlatacağım hepsini. Alttaki açıklama kısmını da anlatacağım. Şimdi sekiz yüz kilometreye kadar bir gün yol, sekiz yüz bir kilometre ve üstü iki gün yol süreniz vardır. Bu ne demek? Arkadaşlar, e, yol süresi neye göre hesaplanıyor? Yol süresi adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki ikametin ile gideceğin birlik arasındaki kaç kilometre ise ona göre hesaplanıyor. Yani sizin şu anda ikametgahınız neresi ise or-, orayla e, hangi eğitim birliği e, ne gidecekseniz onun arasındaki mesafeyi ölçeceksiniz. Bunu nasıl ölçeceğinizden de birazdan bahsedeceğim. Bu eğer sekiz yüz kilometreye kadar bir kilometre çıkıyorsa, mesela beş yüz kilometre çıkıyorsa bir gün yol alırsınız. sekiz yüz bir kilometre veya üstünde çıkarsa, yani dokuz yüz elli, bin, bin, bin kilometre çıkıyorsa iki gün yol alırsınız arkadaşlar. Bu yol süresi de birliğe katılış gününüzü değiştirecek. Şimdi devam edelim. Şimdi bu kaç kilometre yol olduğunu nasıl öğreneceksiniz? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün resmi, e, sitesi var arkadaşlar. Bu Karayolları Genel Müdürlüğü'nün resmi sitesinde sağda arkadaşlar mesafeler ve harita kısmı var. Buraya tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana götürecek. Burada da mesafe sorgulama kısmı var solda. Ona tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana gir-, götürecek. Diyelim ki Ankara, Çankaya'da ikamet ediyorsunuz ve Burdur'da bedelli askerlik yapacaksınız. Ee, buraya işte bu şekilde bilgileri yazdığınızda gördüğünüz gibi aradaki mesafe dört yüz on sekiz kilometre olarak çıkmış. Bu da ne demek? sekiz yüz kilometrenin altı olduğu için bir gün yol alacak demek ki bu kişi. Ona göre şimdi de detaylara girelim. Şimdi iki bin yirmi dört Aralık celbi için örnek üzerinden konuşacak olursak on iki Aralık iki bin yirmi dört sevk tarihi. Tamam, bu sevk tarihi ne işe yarıyor falan hepsinden bahsedeceğiz. Sevk tarihiniz on iki Aralık. on iki Ocak iki bin yirmi beş tarihi de sizin terhis tarihinizdir. Yani hesaplama tam bir aydır. Yani Aralık, Aralık'ı siliyorsunuz, bir sonraki ayı koyuyorsunuz, Ocak koyuyorsunuz. Böylelikle tam terhis tarihinizi bulmuş oluyorsunuz, tamam mı? Yani on iki Ocak iki bin yirmi beş sizin terhis tarihiniz. Eğer bir gün yol süresi olursa, biraz önce har-, e, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sayfasından diyelim ki girdiniz, e, hesapladınız ve işte sekiz yüz kilometrenin altında bir yol çıktı, e, ve bir gün yol alacağınızı anladınız. Bir gün yol alırsanız eğer on dört Aralık iki bin yirmi dört sizin katılış tarihiniz olur. Yani birliğe gideceğiniz tarih olur. Bakın on iki Aralık sevk tarihi ama on dört Aralık eğer bir gün yol alırsanız katılış tarihi. Doğru mu? Yani burada arada niye on üçünde değil diye soranlar oluyor. Bunun cevabı şu arkadaşlar. Şimdi on ikisi sizin sevk tarihiniz, o günü saymıyorsunuz. Bir gün yol koyuyorsunuz. Yani on üçü yolda olduğunuzu varsayıyorsunuz. on dördünde de birliğe katılıyorsunuz. Tamam mı? Bir akşam beşe kadar falan katılırsanız bu iş tamamdır. Yani on dördü aslında sizin birliğe katıldığınız gün gibi gözüktüğü için askerden sayılan gün oluyor. Yani üçte, dörtte, beşte katılmanızın bir sakıncası yok. sekiz Ocak iki bin yirmi beş yemin töreni, yani birlikten çıkış tarihiniz oluyor. sekiz Ocak. Ee, bu yemin töreninden sonra da sizi daha fazla tutmuyorlar ve, e, birlikten çıkıyorsunuz. Kışlada kaldığınız süre toplamda yirmi altı gün oluyor. Katıldığı gün ve yemin töreninin olduğu gün de buna dahil. Yani onları da çıkartırsanız aslında yirmi dört gün gibi bir şey kalmış oluyorsunuz. iki gün yol süresi eğer alırsanız da on beş Aralık iki bin yirmi dörtte, e, birliğe katılacaksınız. sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihi yine yemin töreninden olacağı için birlikten çıkış tarihiniz olacak. Kışlada kaldığınız süre yirmi beş gün oluyor. Katıldığınız gün ve yemin töreninin olduğu gün de buna dahil. Aslında resmi terhis tarihiniz on iki Ocak iki bin yirmi beştir. Fakat sekiz Ocak iki bin yirmi beşte kışladan çıkacaksınız. Neden? Çünkü bir gün kanuni izin hakkınız var. Yemin töreninden sonra ailenizle beraber sizi gönderirler. Aradaki boşluk oluşursa da bu kalan günleri de idari izinli sayılıyorsunuz. Yani sekiz ile on iki arasında ortalama dört günlük bir süre var. Bunun bir günü zaten sizin kanuni izniniz arkadaşlar. üç günü de idari izin size veriyorlar. Böylelikle ailenizle beraber, aileniz gelmişken sizi gönderiyorlar. Yani aslında on iki Ocak iki bin yirmi beş yılına kadar asker sayılırsınız.
Ve bu nedenle resmi olarak bir yerde işe başlayamazsınız. Halen çünkü askersiniz. Sevk belgeniz iki üç Aralık iki bin yirmi dört gibi çıkacak. Yani on iki Aralık sizin sevk tarihiniz ya, ondan yaklaşık on gün önce çıkıyor. Yani iki üç Aralık gibi sizin E-Devlet'ten sevk belgeniz çıkacak ve böylelikle, e, tam olarak hangi gün kışlaya katılacağınız da o sevk belgenizde zaten olacak arkadaşlar. Şimdi kıyafetlerle alakalı çok soru geliyor. Yani hangi birlikte hangi tür renk kıyafetler geliyor vesaire. Arkadaşlar burada ben size istihkak olarak, yani devletin size verile, vereceği malzemeler üzerinden renkleri yazdım. Böylelikle ona benzer renk alırsanız daha rahat edersiniz diye söylemek istiyorum. Mesela denizciler beyaz fanila, siyah don, siyah çorap giyiyor. Havacılar gri fanila, gri don, siyah çorap giyiyor. Karacılar haki fanila, haki don, haki çorap giyiyor. Jandarmalar haki fanila, haki don, siyah çorap giyiyor arkadaşlar. Bunlar, e, istikak olarak dediğim gibi verilen renkler. Biz de buna göre, e, setlerimizi oluşturduk arkadaşlar. Setlerimizden de bahsedeceğim. Kıyafetle ilgili yine en çok gelen sorulardan biri, bize oradan ne verilecek? Yani oradan devlet bize ne verecek? iki fanila, iki boxer, iki çorap veriyor arkadaşlar. Bir havlu takımı, tıraş köpüğü, tıraş bıçağı, alt üst pijama, sabun ve şampuan, diş fırçası ve macunu veriyor. Ee, bunun haricinde de genelde eksiklerinizi siz götürürseniz orada rahat edersiniz. Peki benim götürmenizi tavsiye ettiğim malzemeler neler? Hazır setlerimize tüm detayları biz sizin için düşündük arkadaşlar. Ee, bunları inceleyebilirsiniz. Sitemiz zaten aşağıda yazıyor arkadaşlar. Yedek bir iki tane koyu renk eşofman takımı koyun. bir iki tane olsun. Yani en az bir tane zaten götürün de varsa iki tane götürün. Tuvalet kağıdı götürün, terlik götürün, spor ayakkabısı götürün, ıslak mendil götürün. Tuvalet kağıdını tabii abartmayın. Bir iki tane koysanız yeterli iki etapta. Eee iki üç tane pet su, yine oraya gittiğinizde suya hemen ulaşamazsınız diye yanınızda iki üç tane, e, pet su olsun arkadaşlar. Bunu ama pet suya dikkat edin, e, ağzı açılmamış olsun arkadaşlar. Ağzı açılırsa kabul etmeyebilirler. Nüfus cüzdanı ve sevk belgeniz, o hani, e, iki üç Aralık gibi dedik ya sevk belgesi çıkacak E-Devlet'te. Onun bir tanesinin çıktısını alacaksınız. Bir de nüfus cüzdanınızı yanınıza alacaksınız. Askersel götürmeyi unutmayın. Ee, iyi tıraş bıçağı, e, özellikle cildi hassas olanlar dikkatli bir şekilde götürsün. Çünkü devletin verdiği tıraş bıçaklarını kullanamayabilirsiniz. O yüzden yanınızda baştan iyi bir tıraş bıçağı götürün. Saç tıraşı olun arkadaşlar. Hazır gidin. Boşu boşuna orada, e, çok fazla kişi sıraya girer ya da çok sıra beklersiniz. Boşuna, e, ilk gittiğinizde zaten birçok zorlukla karşılaşacaksınız. E, bununla uğraşmayın. Yanları iki, üstleri beş yaparsanız bu idealdir arkadaşlar. E, askeri malzemeci nokta com nokta tr bizim sitemiz. Buradan alışverişinizi güvenli yapabilirsiniz. Aralık WhatsApp gruplarımız var. Hangi birliğe gideceksiniz? Bunları en üst yoruma ben sabitliyorum. Oradan katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla tanışabilirsiniz şimdiden. Sorularınızı yorumda sormayı unutmayın. İyi günler dilerim.